Tahmin Kralı YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir video ile sizlerin karşısında olmanın heyecanı ve keyfi içerisindeyiz yine. Bu videoda gündemimizde Türkiye Kupası heyecanı olacak. Türkiye Kupası'nda çeyrek final maçları devam ediyor. Trabzonspor Bodrum Futbol Kulübü'nü, Fenerbahçe ise Galatasaray'ı konuk ediyor. Bu iki güzel karşılaşmayla ilgili görüşlerimi elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlerle paylaşıp ortaya bir ikili kombine çıkartmaya çalışacağım. Arkadaşlar, içeriklerimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi ihmal etmeyin. Her beğeni, her abone ol butonuna tık çok daha önemli kanalımızda artık. Sezonun son bölümüne doğru gelirken kanallarımızın izlenme sayısı fena seviyede değil. Umut ediyoruz ki daha da artacaktır. Yeni sezonda yeniliklerle birlikte karşınızda olmaya çalışacağım. Umut ediyorum ki içeriklerimizde sürdürülebilirliği sağlarız. Maçlarımıza geçelim. Trabzonspor Bodrum Futbol Kulübü karşılaşması ile başlayalım. 17.45'te Papara Park'ta oynanacak bu karşılaşmanın hakemi Zorbay Küçük. Türkiye Kupası'nda çeyrek final zamanı. Konyaspor İskenderunspor maçının galibi Fenerbahçe Galatasaray derbisinin galibiyle, Trabzonspor Bodrum Futbol Kulübü karşılaşmasının galibi ise Beşiktaş Göztepe mücadelesinin kazananı ile yine karşı karşıya gelecek. Trabzonspor'da bu karşılaşmada kalede Uğurcan'ın görev almasını bekliyoruz yine. İdeale yakın bir 11 ile çıkmasını bekliyoruz Fatih Tekke'nin sahaya ki zaten yapılan açıklamalarda da görmüştük. Trabzonspor'da oyuncular da belirtiyor. Şu anda temel hedef, ana hedef, bir numaralı hedef Trabzonspor cephesinde kupa. Avrupa bileti olarak görülüyor Türkiye Kupası. Okay Yokuşlu ve Lundstram'ın tandemde görev almasını bekliyoruz ki bu ikili birlikte oynamaya çok alışkın bir ikili değil aslında. Solda Mustafa son Göztepe maçındaki performansıyla göz doldurmuştu. Sağda Malheiro görev alacak. Ozan Tufan Mendy ikilisinin önünde Zubkov, Çam ve Visca olacak ve ileri uçta ise Simon Banza gol arayacak. Bodrum Futbol Kulübü'nde kalede Sousa'nın oynamasını bekliyoruz ki onun yokluğunda görmüştük Fenerbahçe karşısındaki performansı. Ayeti Ali ikilisi yine tandemde birlikte görev alacaklar. Sağda Üzeyir, solda Cenk'in formasını giymesini bekliyoruz. Orta sahada Muhammed, Taylan Ege üçlüsü. Onların hemen önünde ise Okita, Freddy ve Puçkaç gol arayacak ayaklar olacak Bodrum Futbol Kulübü'nde. Şimdi Bodrum Futbol Kulübü evet buraya kadar kupada iyi geldi fakat buradan sonrası biraz daha onlarda lige ağırlık verilecek dönem olacaktır. Evet, kupa bir Avrupa bileti olarak görülebilir fakat zorlu rakipler var. İşte buraya geçerse Beşiktaş ya da Göztepe ile yine karşı karşıya gelecek. Finalde Fenerbahçe ya da Galatasaray'ın gelmesi çok kuvvetli ihtimal. Hal böyle olunca ligde kalma yarışındaki Bodrum Futbol Kulübü'nün biraz daha lige ağırlık vermesini bekliyorum ben.
Trabzonspor'un bu karşılaşmada kontrolü erkenden ele alıp yeni teknik direktörü Fatih Tekke yönetiminde bol gollü bir galibiyete uzanmasını bekliyorum Fenerbahçe derbisi öncesinde. Ev sahibi ekibin bu karşılaşmada 2 gol atacağı görüşündeyim. 1.34'lük oranı ile ev sahibi 1.5 gol üst tercihi denenebilir diyorum. Ve gelelim derbiye. Fenerbahçe Galatasaray ile karşı karşıya geliyor. Türkiye saatiyle 20.45'te Ülker Stadyumunda dev heyecan bu sezon son kez yaşanacak. Cihan Aydın maçın hakemi. Belki de Mourinho ve Okan Buruk son kez karşı karşıya gelecek. Önümüzdeki sezon ikisinden birisi olmayabilir. Ha, Mourinho ile Fenerbahçe devam edecek gibi ama Okan Buruk yönetiminde Galatasaray şampiyon olmazsa önümüzdeki sezon nasıl bir yol izler? Orası soru işareti tabii ki. Şimdi Fenerbahçe'de kalede İrfan Can'ın görev almasını bekliyoruz. Savunmada Mert, Skriniar ve Yusuf üçlüsü olacak gibi. Oğuz Aydın sağda, Kostić yine solda görevini yapacak. Amrabat Szymański ikilisinin önünde Tadic, Talisca ve En-Nesyri'nin forma giymesini bekliyoruz bu karşılaşmada. Tabii Fred'in sakatlığının devam etmesi Fenerbahçe adına önemli bir eksik olarak dikkat çekiyor. Diğer tarafta Galatasaray cephesinde ise derbi mağlubiyetinin ardından bir reaksiyon arayışı içerisinde takım. Yani eleştiri oklarının üzerinde olduğunu görüyoruz Okan Buruk'un. Takımda oyuncu bazlı baktığımızda ise ya burada belki Frankowski ismi dikkat çekmişti son dönemde ama daha yeni bir oyuncu, adaptasyon ve uyum süreci olacaktır. Ona da biraz şans tanımak gerek. Bir maçta iki maçta yargılamamak gerek diye düşünüyorum. Çünkü kalitesi kumaşı olan bir oyuncu. Muslera olacak kalede, solda Eren, sağda Kaan. Tandemde Davinson Sanchez ve Abdülkerim. Kaan 11'e dönüyor Frankowski'nin kırmızı kart cezalısı olduğu dönemde. Torreira, Lemina ikilisi, önlerinde Barış Alper Mertens ve Yunus ve ileri uçta da Osimhen'in görev yapmasını bekliyoruz. Şimdi derbide Fenerbahçe Bodrum galibiyetinin vermiş olduğu moral ve motivasyon ile bu karşılaşmada evinde Galatasaray karşısında sezonu belki de kurtarma maçına çıkacak. Diğer tarafta Galatasaray Beşiktaş mağlubiyetinin reaksiyonunu göstermeye çalışacak. Önde baskıyla maça belki başlayacak. Ben bol gollü bir karşılaşma bekliyorum. Son derbiden ziyade, o kısır oyundan ziyade biraz daha tempolu bir maç bekliyorum. Tek maç eliminasyon sisteminde bol gollü bir derbi 2.5 gol üstü tercihi denenebilir. Evet, güzel bir ikili oldu. Umuyoruz ki şans yanımızda olur. Bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.